Merhaba, iyi günler, iyi pazarlar. Cuma günü yaptığımız canlı yayında ki biliyorsunuz Çarşamba'dan beri sürekli canlı yayınları konuklarla, uzman konuklarla yapıyor ve Türkiye'deki yaşanan bu büyük türbülansı anlamaya ve anlatmaya çalışıyoruz. Peş peşe e, konuk ettiğim iki kişi benzer şeyler söyledi. Bunlardan birisi Cumhuriyet Halk Partisi parti meclisi üyesi gazeteci Doktor Ali Aydar Fırat'tı. Dedi ki bu olay bizi uyandırdı, bizi diriltti. Biz dediği Cumhuriyet Halk Partisi. Ayrıca CHP'yi çok yakından bilen meslektaşım Murat Aksoy da dedi ki ilk defa CHP seçmenle, toplumla oy ilişkisi dışında bir ilişki kurdu, kuruyor. Belki bu zamanında bir adalet yürüyüşünde yaşanmıştı. Şimdi burada Saraçhane'nin merkez olmasıyla birlikte bunu görüyoruz. Özellikle gençler, üniversiteliler Türkiye'nin dört bir tarafında ama İstanbul'da da Ekrem İmamoğlu'na ve arkadaşlarına yapılanlara karşı sokaklara dökülüyorlar tepkilerini dile getiriyorlar. Sadece onlar değil. Sivil toplum kuruluşları var. Tek tek vatandaşlar var. Başka siyasi partiler var. Ve bütün bunların sonucunda CHP bir e, beklenmedik ve tabii ki bu İmamoğlu hamlesini yaptıran Erdoğan'ın ummadığı bir hareketlilik ve dinamizm içerisine girdi. Şimdi hesabın hesap iktidarın hesaplarının çok basit olduğunu görüyoruz. Basit derken birçok aşamalı ama bunu özellikle iktidar yanlısı bir takım troller bir de günler öncesinden söylemişti. Ekrem İmamoğlu'nun diplomasi iptal edilecek. Kendisi içeri alınacak. Sadece yolsuzluk iddialarıyla değil aynı zamanda kent uzlaşısı üzerinden terörle suçlanacak. Bu bağlamda, terör bağlamında belediyeye, belediye başkanlığına, ha, tabii bu arada tutuklanacak, belediye başkanlığına e, il genel meclisi değil seçmeyecek yerine kayyum atanacak. Ondan sonra CHP'ye de kayyum atanacak. İstanbul Kongresi ile ilgili yapılan şikayetler gündeme getirilecek, İstanbul Kongresi iptal edilecek ve buradan hareketle CHP kayyum atanacak ve CHP'nin yeni bir kongre yapmasına gidilecek vesaire. Şimdi bu adımları Cuma günü CHP en azından kayyum meselesine bir tedbir geliştirdi. Genel başkanın tüzüğün verdiği yetkiyle genel başkan 15 gün içerisinde 6 Nisan'da CHP'yi olağanüstü kurultaya çağırdı. Ve kayyum atanmasının önüne geçtiğini varsayıyor. Ama en azından bu kurultayı kayyum atansa bile yapacak CHP. Kayyum atansa bile. Ve bu 15 gün içerisinde yapılan kurultayda Özgür Özel yeniden aday olduğunu söyledi. Büyük bir ihtimalle seçilecek. Burada e, en önemli hususlardan birisi bugünkü ön seçim. Bu ön seçim bütün oyunları, iktidarın bütün hesaplarını bozmuş ya da bozmasa bile erkene almasına neden olmuş o anlaşılıyor. Niye bu kadar çok rahatsız oldular bundan? Ön seçim bazıları buna katılmadı ama ben ilk günden itibaren çok isabetli olduğunu düşündüm. Çünkü CHP'nin adayını bir an önce belirlemesinin iktidarı zor durumda bırakacağını düşündüm. Zira ne kadar geciktirirse Erdoğan'ın elinde, iktidarın elinde Ö Ö Ekrem İmamoğlu'na siyasi yasak getirme e silahı son ana kadar elinde olacaktı. Ve bu arada Cumhuriyet Halk Partisi'ni özel olarak ama genel olarak muhalefeti bölüp parçalayıp yönetme yolunda ya da çok aday çıkartmalarını teşvik etme yolunda bir takım çalışmalar yapacaklardı. Ama ön seçim kararı alındı. Ekrem İmamoğlu aday oldu. Tek aday olarak kaldı. Ve kampanya yapmaya başladı. Ve onundan sonra bütün tuşlara birlikte basmaya başladı iktidar. Önce diploma, sonra operasyon vesaire. Şimdi bu CHP'yi CHP'nin silkinip kendisine gelmesine yol açtı diyeceğim. Şuradan hareket edeceğim. CHP yaklaşık bir yıl önce 31 Mart yerel seçimlerinden tam bir zaferle çıktı. Birinci parti oldu. Yıllar sonra birinci parti oldu. Bunun üzerine yattı CHP. Normalleşme, yumuşama süreçleriyle beraber CHP buradaki kitle desteğini ee, dinamik tutamadı bir şekilde. iç tartışmalar çok oldu. Kılıçdaroğlu hep bir sorun çıkartmaya devam etti. Başkaları Ekrem İmamoğlu meselesi hep gündeme geldi. Ekrem İmamoğlu Mansur Yavaş ilişkisi gündeme geldi vesaire ve CHP yaklaşık bir yılı bir anlamda boşa harcadı. Ve bu hamleyle birlikte CHP birdenbire Tabii ki zor duruma düştü. Tabii ki Ekrem İmamoğlu ve onun etrafındaki kurmaylar ki o kurmaylar sadece Ekrem İmamoğlu'nun değil, CHP'nin de kurmayları ve onlar büyük ölçüde 31 Mart zaferine imza atan kişiler. Bunlar gözaltına alındı. Bir zorlandı. Ee, belediyenin, Belediye kayyum atanabilir, şu olabilir, bu olabilir. Bütün bunların hepsi gündemde. Böyle bir durumda CHP ilk gün zorlandı. Açıkçası şaşırtıcı bir şekilde zorlandı bana göre. Normalde bu operasyonu bekliyor olmaları ve her şeyin hazır olması gerekiyordu. Ama ilk gün biraz bocaladılar. Ya da bana öyle geldi. Ama sonra Perşembeden itibaren o klasik soru, sandık sokak dengesi, sandık sokak dengesini tutturma konusunda Perşembe günü çok bariz bir ilerleme gördük. Özellikle Özgür Özel'in konuşmasıyla birlikte ve CHP birden toparlandı ve bu arada olağanüstü kurultay kararı şu bu, iktidarın beklediği savrulmayı yaşamadı iktidar herhalde şunu bekliyordu. Ekrem İmamoğlu da devreden çıktı. Ekrem İmamoğlu ve kurmayları devreden çıktıktan sonra CHP içerisindeki muhalifler dişlerini gösterir, olaya el atar. CHP kendi içerisinde bocalar. Bu arada Kayyum atanır ve CHP yine klasik topluma değil kendi içerisine seslenen bir parti olur. Böyle bir hesap vardı. Kontrollü bir muhalefet olacağı hesabı vardı. Bu hesap bozuluyor gibi. Tam olarak bozulduğunu söylemek mümkün değil. Bozuluyor gibi. Ve burada çok kritik bir noktada şu. Şimdi 2023 Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde o tarihteki Yeşiller ve Sol parti Kılıçdaroğlu'nu destekledi ve pişman oldu. Ve hemen ardından dediler ki özeleştiri verdiler. Ülke çapında toplantılar yaptılar ve dediler ki biz üçüncü yoluz. Artık hiç kimseye angaja olmayacağız. 2024 yerel seçiminde kısmı olarak kent uzlaşısı başlığıyla CHP ile bazı yerlerde anlaştılar ve nitekim o şu anda bir suç olarak devlet tarafından kullanılıyor. Fakat Ekim ayında Bahçeli'nin uzattığı elle birlikte işin rengi değişti. Yeni çözüm süreciyle birlikte CHP kanadında özellikle tabanında Kürtler bizi satıyor moduna girdiler. İktidara destek oluyorlar. Erdoğan'ı ömür boyu başkan seçecekler. Karşılığında ıvır zıvır alacaklar. Ve ülkenin demokrasisi, zaten olmayan demokrasinin iyice çöpe atacaklar gibi çok kolaycı bir yaklaşımla çok rahatsız oldular. Ama CHP yönetimi çok böyle bir tutum takınmadı. Dem Parti ile ilişkisini sürdürdü. Sürece pozitif baktığını ama şeffaflık istediğini söyledi vesaire. İki kere görüşüldü heyetler olarak. İmralı heyetiyle CHP. Ve e, CHP tam olarak içinde yer almasa bile karşısında da durmadı. Ve sonra ne oldu? 19 Mart operasyonun ardından hatta bir önceki diploma olayının ardından Dem Parti açık ve net bir şekilde CHP'nin ve İmamoğlu'nun yanında durdu. Durumaya da devam ediyor. Ee, hem MJP Genel Başkanlığı ziyaret etti. Eş Genel Başkan Tülay Atimoğulları Açıklamalar yapıldı. Ankara'da bir üst düzey heyet CHP Genel Merkezi'ni ziyaret etti. Cuma akşamki e, Saraçhane buluşmasına DEM Parti il örgütü katıldı. Nevroz konuşmasında Tuncar Bakıran açık açık dedi ki, bu yapılanlar 27 Şubat ruhuna, 27 Şubat dediği nedir? Abdullah Öcalan'ın açıklaması, aykırıdır dedi ve birden bu uygulamalar, bu operasyon 19 Mart Dem Parti'yi tekrar CHP'nin yanına sürükledi. Bu da açıkçası iktidarı özellikle Devlet Bahçeli'yi çok nasıl diyeyim hayal kırıklığına uğratmışa benziyor. Sonra telafi edilir edilmez onu bilmiyorum ama hiç de işler öyle Bekledikleri gibi olmadı. Yani beklenen şuydu. Gezi'nin ilk döneminde HDP böyle yapmıştı hatırlayacaksınız. Ya bu bizi ilgilendirmiyor. Burada e, süreç baltalanmak isteniyor sanki gibi bir duruş sergilemişlerdi. Ki Selahattin Demirtaş'ın siyasi kariyerindeki en bayım hatalardandır. Tek olmasa bile. Ama sonra durumu toparlamış toparlamaya çalışmışlardı. Bu sefer de böyle bir şey beklediler herhalde. Yani şunu beklediler. Ya tamam olabilir. Keşke olmasaydı ama biz işimize bakalım. İşte çözüm sürecine bakalım. Kandil'in e, kongresine bakalım vesaire. İmralı ne diyor bakalım falan. Ama böyle yapmadılar. İktidar buna herhalde kızmış olsa ki eee Nevroz'a Abdullah Öcalan'ın mesaj yollamasına izin vermedi. Şu haliyle baktığımız zaman Ekrem İmamoğlu bir e, ilgi odağı olarak kendini koruyor. Başına ne gelirse gelsin, başına ne gelirse gelsin koruyor. Özgür Özel kendini aşarak e, olayı Yürütüyor en azından şu ana kadar öyle denebilir. CHP CHP'li olmayan insanlarla buluşuyor, onların dertlerini de e, farklı nedenlerle CHP'li olmamalarına rağmen e, iktidara itirazları nedeniyle özellikle gençler bu olaya eklemleniyorlar. Böyle bir e, ittifak kendiliğinden oluşuyor. Kürt hareketi tekrar e, bu konuda CHP ile dayanışma içine giriyor. İyi Parti giriyor. Zafer Partisi giriyor. Böyle bir acayip bir duruma neden oldu Erdoğan. Buna herhalde ummuyordu. İyice küçülen, etkisi azalan bir CHP bekliyordu. CHP bayağı bir şu anda istim üzerinde. Bunu sürdürebilir mi? Araya bayram girecek tabii ki. Bayramın bir etkisi olacak. Daha sonra kongre olacak. Kongreye kurultay, CHP kurultayı ona bakacağız. E, bütün buralarda ama murad edilen neyse onun gerçekleşmiş olduğu kanısında değilim. İktidar, iktidar bu işi yaptığına pekala pişman olabilir. Geri döner mi? Pişman olsa bile geri dönmeyecektir. Ama bunun telafi etmesi, iktidar için telafi etmesi bunu çok zor olabilir. Bu arada tabii ekonomi, Mehmet Şimşek bunlar iyice bütün yaptıkları halk şikayetçi ama sonuçta sonuç alacaklarının oldukları birçok uygulama çöpe gitti. Doları belli bir yerde tutmak için yapmadıkları kalmadı vesaire. Yani insanlar yine daha da yoksullaşmaya devam etti. Erdoğan gezi zamanı %50'yi evde zor tutuyorum diyordu. Şu anda böyle bir şey söylemesi mümkün değil. Çünkü AK Parti'nin oyları tarihin en düşük seviyelerinde kendi tarihinin. MHP'nin oyları da belli bir yere kadar ama ikisi birleştiği zaman %50 falan olamıyor. Zaten bütün sorun da buradan çıkıyor. İktidarı koruma, iktidarı koruma, iktidar güçlenemediği için, kendisi güçlenemediği için rakibini, esas rakibini zayıflatmak istiyor. Bu hamleler bunun içindi ama zayıflatmak istedikleri partiyi daha da güçlendirilmiş olabilir iktidarın ortakları. Söyleyeceklerim bu kadar iyi günler.